Zamanki gibi Minecraft dünyasında dolaşıyordum. O sırada bir kale gördüm.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Oğlum bu çok güzelmiş
Bugün bu videoyu izleyeceğiz.
lan. Bunun sahibi falan da yok gibi gözüküyor.
Bakalım.
Ben buraya aslında çökerim. Güzel. Yeni mekanımız bayağı hoşuma gitti. Oğlum bunlar kaç kişi? Burası galiba boş değilmiş. Merhabalar. Ben öyle bir geziniyordum da bir bakınayım dedim ya.
Ama
Buradan çabuk uzaklaş.
Uzaklaşmazsam ne olur? Artistlik mi yapıyorsun ha? Artistlik mi yapıyorsun? Kaç!
<laughs> kaçıyor.
Ağzına vereyim, zor kurtuldum. Bekleyin lan, sizden intikamımı alacağım. İnşallah duymamışlardır. Tamam, artık benim de bir krallık kurmam gerekiyor. Tabii önce bir tane kale yapmam lazım. Ben nasıl kale yapacağım ya? Bize beleş ve çok kolay elde edebileceğimiz bir şey gerekiyor. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Toprak ne lan?
Nasıl olmuş? Yani sıfır lirayla en fazla bu kadar yapabildim.
Topraktan kale yapılmaz. Bir de böyle bir kale yapılmaz.
Tamamdır, şimdi bana bir halk gerekiyor. Merhaba tavuklar, benim krallığıma katılmak ister misiniz?
Bundan biz ne kazanacağız?
Sizi yemeyeceğim.
Oldu bu iş.
Allah rızası için bir sadaka.
Oğlum bu ses nereden geldi? Ha, burada bir tane dilenci var. Merhaba dilenci, benim inanılmaz derecede güzel kaleme gelmek ister misin?
Orada uyuyabilir miyim?
Yani mantık olarak evet.
Oley, geliyorum.
Bunu almasak mı ya? Tamamdır arkadaşlar, ben bu ordu topladım. İki tane tavuğumuz, bir tane de köylümüz var. Lan tavuklar, sizin bir arkadaşınız nereye gitti?
Abi o bir küçük su döküp gelecek.
Ya bu nasıl ordu? Tamamdır askerlerim. Karşımızdaki kaleye savaş açıyorum. Bunlar bizi daha tanımıyor. Ne kadar güçlü olduğumuzu, ne kadar yenilmez olduğumuzu bilmiyorlar. Bunu onlara kanıtlayacağız. Oğlum siz nereye bakıyorsunuz lan? Arkada bir şey mi var? Kaçın kaçın, saldırıyorlar. Canınızı kurtarın.
Two hours later.
Tamamdır, buraya bir yere saklandım. Lan kaleme ne yapıyorlar? Hayır. Oğlum kalemin içinden geçtiler. Oğlum askerlerimi rehin almışlar. Bu enayiler beni nasıl göremiyor ya? Buradan sessiz bir şekilde uzaklaşmam lazım. Şu anda beni görürlerse beni de rehin alırlar. Oğlum gerçekten çok üzüldüm ya. O kadar emek verip yaptığım kalemi patlattılar. Bir de askerlerimi aldılar. Çaktırmayın, ben kaleye daha fazla üzüldüm. Oğlum orada ne var öyle? U F O mu lan o? Merhabalar. Do you know Turkish?
Abi ne diyorsun ya? Şuna bir el at da kaldıralım şuradan.
Oğlum sen Türkçe biliyor musun?
Evet abi.
Neyse dur yardım edeyim sana. Ben sanayide çok araba tamir ettim. İki dakikada hallederiz bunu.
Two hours later.
Bu neymiş böyle ya?
Abi belki gaza basınca kalkar.
Ya nereye kalkıyor? Saçmalama istersen. Bindi lan o. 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 Da bir dakika bekle, bir şey söyleyeceğim. Şey, ben şimdi bu arabayı tamir ettim. Ya bu araba değil ama olsun. elli T L alayım.
Abi benim üstümde hiç para yok ki.
Hmm, o zaman senden küçük bir şey isteyeceğim.
İşte tabi abi, ayıp ediyorsun.
Bana dünyayı ele geçirmemde yardım edebilir misin?
Ederim abi, lafı bile olmaz. Çok yakın bir zamanda geri geleceğim, hiç merak etme.
Oğlum bu inşallah bizi dolandırmaz ya. Tamam, şimdi gizli bir şekilde buraya sızmam gerekiyor. Arkadaşlarımın intikamını alacağım. Oğlum bu ses nereden geliyor? Oo. Lan ne ara geldiniz?
Tamamdır abi, önce nereye ele geçirelim?
Şu kaleye saldırın. Orada benim askerlerim var. Ama şu an tam olarak nerede saklıyorlar bilmiyorum.
Emredersin abi.
Oğlum nasıl gittiler öyle? Şimdi o kalenin içinden geçeceğiz. Yani geçecektik. Oğlum ne yaptınız kaleye? Lan askerlerim bana getirmişsiniz. Oğlum sizin öbür tavuk hala işiyor mu? Canım askerlerim, ben de sizi çok özledim. Tamamdır çocuklar, artık bütün dünyayı ele geçirebiliriz. Öncelikle bize görkemli bir tane saray gerekiyor.
Hemen hallediyoruz efendim.
Oğlum siz burayı ne ara yaptınız? Kesin şu Mısır'daki piramitleri de siz yaptınız. Sizden çok şüpheleniyorum.
Ben burayı yürüyerek gezemem.
Efendim size çok acayip bir icat göstereceğiz.
Ne göstereceksiniz?
Bunlar havai fişekler.
Bu ne lan? Ne işe yarıyor ki bu?
Bu da kanat. Bunu giydikten sonra bu şekilde uçabiliyorsunuz.
Şöyle bir deneyelim bakalım. Oğlum uçuyoruz. Tamam, şimdi masum masum kalenin içini inceleyebiliriz. Oğlum buraya bildiğin şehir yapmışlar. Ve benim evim de galiba burası oluyor. Güzel ya, fena değil. İdare eder, ekonomik bir yer. Tamamdır uzaylı kardeşlerim. Bundan sonra bütün dünyaya savaş ilan ediyorum. Gördüğünüz bütün kalelere saldırın. Ve hepsini yok edin. Koşun, saldırın. Bunlar çok havalı dağılıyorlar ya. Baksanıza. Neyse ben de gideyim uyuyayım bari ya. Bütün gün emir vermekten çok yoruldum. Üy, uyumayı gerçekten çok seviyorum ya.
Efendim uyanın efendim.
Oğlum ne oluyor lan?
Efendim artık bütün dünyaya hükmediyoruz. Artık çok güçlüyüz ve ne istersek yapabiliriz.
Ne istersek mi?
Evet efendim.
O zaman like isteyelim.
Ben bunu kastetmemiştim.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atarsanız çok sevinirim.
Hep like istiyorlar.
Bu video iki bin beş yüz like'ı geçerse bu tarz videoların devamı gelecek. Bu arada bu videodaki şifremiz dünyayı ele geçirmek. Yorumlara dünyayı ele geçirmek yazan bütün arkadaşların yorumlarına kalp atacağım. Haberiniz olsun. Neyse devam edelim. Oğlum biz o kadar krallıklara falan hükmediyoruz. Bizim hiç altınımız falan yok mu?
Yani biraz var efendim.
Göster bakayım bir ne kadar varmış. Oğlum bu biraz mı? Sen neden altının içindesin? Oğlum yerleri bile altından kaplamışsınız. Artık düğünlerde bol bol çeyrek altın takabilirim. Altın satın almama gerek kalmadı. Tamamdır arkadaşlar, biz yine buraya toplandık. Oğlum benim bu krallıkta canım çok sıkılıyor ya.
Niye toplandınız lan?
Bizim böyle daha değişik şeyler yapmamız gerekiyor. Bu arada sizin memleket neresi?
Yozgat.
Çorum.
Mars.
Mars'a gidek mi?
Olur efendim ama siz U F O'ya binemezsiniz. Size son model bir uzay aracı ayarlayabiliriz. Ama sizi önceden uyarıyorum, Mars burası kadar sakin bir yer değil.
Ya oğlum en fazla ne olabilir ki? Tamamdır, gerekli kıyafetleri giydim. Gördüğünüz gibi arkada iki tane de nefes alma şeyim var. Bunun ismini unuttum. Artık Mars'a gidebiliriz. Yanıma altı tane de U F O aldım. Mars'ta ne olacağını bilmiyorum. Ne olur ne olmaz belki beni korurlar. Tamamdır, artık bindik. Oğlum roket titremeye başladı. Sakin sakin sakin. Lan yukarıda sayaç var. Son beş saniye kaldı. Tamam uçuyoruz. Oha, bizimkiler gitmeye başladı bile. Ben de onlar gibi yavaş yavaş giderim her... Oo. O, oğlum biz biraz fazla hızlı uçuyoruz. Lan onlar altta kaldı. Ee, ben yavaştan dünyayı görmeye başladım. Bu roket bayağı hızlıymış. Neyse ya, yetişirler bana herhalde. Lan düşüyoruz. Aslında düşmüyoruz. Altımızda bir şey yok. Mantıklı olarak düşüyorsa yamayız. Tamam yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin sakin. Ve bu tamamdır. Biz uzaya geldik. Bizimkiler de birazdan gelir herhalde. Oğlum bizim U F O'ları hala göremiyorum ya. Ha bak bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Bir, birazcık daha çıktı. Oğlum bunlar nereden çıkıyorlar? Yalnız burası harbiden sessiz sakin bir yer mi? Merhaba. Oğlum uzaktakiler ne?
Efendim onlar mutant. Acilen sizi buradan çıkartmamız gerekiyor. Uzay mekiğinin içinde bir tane roket var.
Oğlum neresinde? Ha burada.
Roket fırlatma alanını yerlere koyup uzay mekiğini üstüne yerleştirin.
Bir şey diyeceğim, şaka maka geliyorlar. Oğlum o siyahlı şeylerden çok korkuyorum. Uçuyoruz uçuyoruz. Haydi görüşürüz enayiler. Ağzına vurayım ya. Evet arkadaşlar, uzun bir süreçten sonra uzaydan geldim. Bazıları korktu kaçtı diyorlarmış. Hiç öyle bir şey yaşanmadı. Ben o U F O'nun içindeki masum uzaylılara bir şey olmasın diye geri çekildim. Kesinlikle korktuğum söylenemez. Bir de bu Mars'a gidelim diyen kimdi?
Bendim efendim.
Onu bir ara idam edin, tamam mı? Onu şey yapın sessizce. Bir de Allah aşkına şu tabureyi değiştirin ya. Koskoca uzaylıların kralı oldum. Küçük çocuk gibi taburede oturuyorum ya. Bunu bir ara düzeltirsiniz artık.
Neyse uzaylı dostlarım, artık size ihtiyacım kalmadı. Bana çok fazla yardım ettiniz. Size çok teşekkür ediyorum. Artık kendi gezegeninize gidin, kendinize güzel bir hayat, güzel bir aile kurun.
Kendine dikkat et abi.
Siz de kendinize çok dikkat edin. Oğlum çok duygulandım ya. Baksanıza yavaş yavaş uzaklaşıyorlar. Canlarım benim ya. Oğlum bu ne lan?
Efendim dünyayı anlamadığımız bir ırk geliyor.
Ne ırkı lan?
Mutantlar. Bunlar da onların geliş kalıntıları.
Bu çok kötü oldu. Arkadaşlar bu videonun ikincisi için aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya altı bin like gelirse bu videonun ikinci halini çekeceğim. Yani devamını. Yani mutantları. altı bin like gelmeyeceği için bayağı bol keseden salladım. Oğlum atmayın bu arada altı bin like. Bu videoyu çekmek bayağı zor oldu çünkü. Bu arada otuz bin aboneye de çok az kaldı. Aşağıdan bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizi
Speedrun sanırım.
Tamamdır, bugün bütün canlılarla speedrun dünya rekorunu kıracağım.
Speedrun sanırım, evet, speedrun.
Tamamdır tavuklar, bugün bana speedrun'da yardım eder misiniz? Lan niye ki? Bekle lan sen. Ağzına vurdum. Siz bana yardım edecek misiniz? Oo, oo, güzel güzel, hiç zorlama yapmadan yardım etmeniz çok mutlu edici. Güzel, şimdiki iki tane adamımız oldu. Tavuk bir, sen odun kas. Güzel, güzel. Tavuk bir yavaş yavaş odun kasıyor. Tavuk iki, sen de maden yap. Böyle madenlerde güzel şeyler bul bizim için. Oh. Neyse, onlar o işleri yaparken ben de çok önemli bir şey yapacağım. Speedrun yapması ne kadar zormuş ya. Oh tamam, bugün bu kadar tatil yeterli. Speedrun dünya rekorunu kırarken tatil yapan tek kişi benim herhalde. Neyse, tavukları speedrun yapmaya ikna etmek çok iyi oldu. Ama tavuklar güç olarak iyi değiller. Bize güçlü adamlar lazım. Ve bunu nereden bulacağımı çok iyi biliyorum. Selamlar zombi beyler. Bana speedrun'da yardım eder misiniz acaba? Niye öyle kapı sallıyorsunuz ki? O zaman ben de aranızdan birini vururum. Ha, ne oldu? Sustunuz? Adam alın. Niye öyle bakıyorsunuz? Ne, ne oldu? Yardım etmeyeceksiniz mi? Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya.
Nereye kaçıyorsun lan?
Gel lan buraya.
Of tamamdır, zombileri ikna ettim. Oyunu kazanırsam onlara kurabiye ısmarlayacağım. Dipnot, zombiler kurabiyeye bayılır. Zombiler güneşe çıkamadığı için onlara bir tane güneş kremi satın aldım. Gerçekten çok pahalıydı. Şuraya atıyorum. Buradan alırsınız onları. Oh, oh, aldılar. Birbirinize sürün aynen, bak bu şekilde birbirinize sürün. Güneş kremi güzel bir şeydir. Yanmazsınız hem. La, la. Oh.
<laughs>
Oh. Ee, siz ne zaman da dışarı çıkmıyorsunuz? Anladım. Benim yeryüzünde birkaç canlı daha bulmam gerekiyor. Merhaba koyunlar. Merhaba domuzcuklar. Merhaba köylüler. Aa köylüler. Nasılsınız lan? Of, bu ne demek gerçekten bilmiyorum. Burada köylüler varsa yakınlarda da golemler vardır. Aa bak golemler orada. Lan ne yapıyorsunuz siz? Şey, benim speedrun'ıma yardım eder misiniz acaba? Yani rahatsız etmiyorsam. Ha, güzel, teşekkür ederim. Bu köylüler beni birazcık korkutuyor. Ama speedrun yapacaksam köylülere ihtiyacım var. Tamamdır arkadaşlar, kastığınız madenleri bana atabilirsiniz yani. Oo, oo, oo.
Oğlum bu ne? Lan hanginiz iPhone kastı? Bir de benim elimde neden kumanda var? Bu bir para balyası. Bu da galiba bir füze. Tamamdır tavuklar, siz neler kastınız siz de atın bakayım. Sizi oyunun başında göndermiştim. Bayağı bir eşya kasmanız gerekiyor. Yani kasmışsınızdır. Ne bakıyorsunuz öyle? Sen, sen niye kafa... Bu ne lan? Bu bir marul mu gerçekten? Yani bana marul mu getirdiniz? Sen ne kas... Ağzına vurdu. Keti de gerçekten çok güzel bir şey ya. Ne oldu? Niye bakıyorsunuz? Fermuar falan mı? Sen, sen niye odunla bakıyorsun? Ve sizde neden gözlük var? Tamam, buradaki madenler benim işime yarar. Ama bana güçlü yaratıklar da gerekiyor. Daha doğrusu patlayıcı yaratıklar. Sizin de aklınıza aynı şey mi geldi?
Şuradan yiyelim.
Ee, aklına gelen şey bu olan varsa onu da vuracağım. Galiba yok. Merhaba Creeper Kral. Benim speedrun dünya rekoruma katılmak ister misiniz?
Biz bu işten ne kazanacağız?
Size sınırsız hamburger veririm.
Bu kesinlikle olmaz.
Size milkshake de veririm.
Bak işte şimdi oldu.
Bunlar da enayi. Tamamdır, bütün herkesi topladık. Artık Nether'a gidebiliriz. Biliyorsunuz ki oyunu bitirmek için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Aa, en yakın arkadaşım tavuklar. Benim için obsidyen toplamışlar. Oğlum portal yapıyorlar. Ya ben bu tavukları çok seviyorum ya. Ne yani onları yediğimi düşünmediniz değil mi? Ben tavukları çok severim. Tamamdır, artık Nether'a gidebiliriz. Gidebiliriz. E, gidebiliriz. Hiçbirinizde çakmak yok mu? Of, galiba yokmuş. Bunlar da manyak he. Oğlum ya biz nasıl Nether'a gideceğiz? Baksanıza çakmağımız bile yok. Lan o, o me- me- merhaba. Oh gidiyor. Bu Sünger Bob'tu galiba. Bize yardım etti. Zaten ben Sünger Bob'ları çok severim. Hadi Nether'a gidelim. Tamamdır, Nether'a geldik. Acaba buranın kralı nerede? Hadi gelin beni takip edin. O harbiden de takip ediyorlar. Aha bak, kral galiba orada. Oğlum kaç kişi var burada? Tamamdır çocuk adamlar, sakın saldırmayın. Amacımız bunları yok etmek değil. Zaten kralları da geliyor. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Sizinle bir anlaşma yapmak istiyorum. Sizin adamlarınız çok güçlü duruyor ve ağır silahları var. Benim de speedrun dünya rekorunu kırmam gerekiyor. Yani size ihtiyacım var. Eğer bana yardımcı olursanız size para veririm. Hem de çok.
Hmm, tamam olur.
Tabii paraya değdin hemen alırsın. Neyse hadi gel gidelim. Tamamdır, artık bize sadece bir kale gerekiyor. Bulduk. Tamamdır, ileriye doğru yollarımızı yapalım. Bunlar bayağı hızlı yol yapıyorlar. Aferin size. Oğlum bu katman kayasından yapıyor lan. Lan. Öncelikle merhabalar. Blaze adam, senden sadece bir şey istiyoruz. Yani sana zarar vermek istemiyoruz ki bayağı güçlüyüz yani. Sen de görüyorsundur. Blaze çubuklarını bize ver. Biz de sana zarar vermeyelim. Ne diyorsun? Oh, oh. Bir de bu yolculukta bize katılır mısın? Yani katılmazsan seni vururuz. Ha güzel güzel, katılıyormuşsun, güzel. Bu biraz kolay oldu lan. Blaze çubukları kasması bayağı kolay ama Enderman gözü bulmak biraz zor olacak galiba.
Aha.
Oh, ee, <laughs> Merhabalar Enderman Bey.
Bu ne lan?
Bizim birazcık ordumuz var da. Yani Ender gözü atarsan seni vurmayız. Oğlum bunlar biraz korkaklar sanki. Bir de zaten sen şu an bana Ender gözünü attın. Ben seni istesem yine vururum yani. Bunun hakkında ne yapmayı düşünüyorsun? Tabii o mantıklı.
Ha doğru şundan al.
Mantıklıydı bu. Hadi yürüyün gidelim. Tamamdır çocuk adamlar. Nether'dan almamız gereken her şeyi aldık. Şimdi bunları size atacağım. Sizlerle beraber End'e gideceğiz. Buraya doğru atıyorum. Acele etmeden alırsınız artık. Şöyle yavaş alın ama bak. Acele etmeyin. Acelenin bir mantığı yok. Acelenin bir mantığı... Oh.
Lan ne yapıyorlar? Ordu mu kurdular?
Two hours later.
Lan oğlum bulduk.
Neyse burada bitiriyorum.
Aşağı.